Pek çok aile çok merak ediyor. Çocuğum üstün zekalı mı? Bebekliğinde şunlar oluyor, şu kadar kelime öğreniyor. Hocam biz söylemeden, öğretmeden toplama yapmış geldi anlattı. Çocuğum üstün zekalı olabilir mi? Aileler merak içinde. En erken ne zaman tanılanır? Gerçekten çocuğum üstün zekalıysa bir şeyleri kaçırmış olabilir miyim? Üstün zekalı bir çocuğun daha okula başlamadan okul öncesi dönemde özellikleri nelerdir? Üstün zeka özenilecek bir şey değil. Üstün zekalı çocuk sahibi olmak da apoletlerinize bir yenisini eklemeyecek. Üstün zeka bir farklılık. Üstün zekalıysa çocuğunuz ya da öyle olma ihtimali varsa gözeterek, anlamaya çalışarak ve sırtınızı bilime yaslayarak gitmeniz gerekiyor. Eğer değilse de zaten küçük bir grup üstün zeka, değilse de var olan sistem içinde her çocuğun farklılığı gibi kendi bireysel farklılıklarını destekleyerek yürümeniz gerekiyor. Dolayısıyla küçük yaşlardan bu kokuyu, bu dokuyu alıyorsak bu video tam da sizin sorularınıza cevap niteliğinde oldu.